Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizin için yeni bir video çekeyim dedim. Araç bu sefer E seksen yedi bir yirmi dizel yüz altmış üçlük arkadaşlar. Önce sizin için aracı dıştan bir anlatacağım. Ee, daha sonra içini anlatacağım. En sonunda aracın içine geçip performansıydı, araca neler yaptık, sürücü deneyimiydi. Size birçok bilgi vereceğiz. Aklımıza geldiği kadar anlatacağız. Umarım şimdiden beğenirsiniz. Aracı isterseniz dıştan anlatmaya başlayayım. Arkadaşlar biz aracı aldıktan sonra aracın ön tarafına bir M tampon taktırdık arkadaşlar. Bu aracın ekstra özelliği, bu aracın ön tarafında da sensör var arkadaşlar. Ön arka park sensörlü. Çoğunda yoktur. Zaten ilanlara bakınca görürsünüz. Sürüyorsanız da biliyordursunuz. Araçta mercekli far var. Ön tarafta anlatmam gerekirse bu şekilde. Yuvarlak zaten sisler oluyor bu arabada. iki bin beş model olduğu için. Yanlara gelecek olursak araçta on yedi inç jant var arkadaşlar. Frenler de bir on altıya göre biraz daha büyük oluyor. bir yirmi dizel olduğu için. Çapını tam bilmiyorum arkadaşlar. Aynalara gelecek olursak da orijinal yarası ayna taktık. Eskisini çıkarıp yenisini taktık. Orijinal şekilde arkadaşlar. Onun dışında araçta sunroof var. Kapı altlarında da led ışık olur. Bunları gece gösterebilirim size. Arkaya gelecek olursak arabanın arka tarafındaki stoplar karartılmış arkadaşlar. Soldan çift çıkış egzoz var. Burada da hava girişleri var. Bir M E seksen yedi tamponu olduğu için. Onun dışında anten biraz kısaltılmış. Daha spor bir görünüm olmuş. Araca sonradan eklenen bir şey var. Bunun adı tam olarak neydi?
Çeki demiri.
Çeki demir eklendi arkadaşlar. Bunu ruhsata işlemeniz gerekiyor. Ayrıca araçta da ruhsata işli. Bu arada bu araçta satılık arkadaşlar. Ekstra olarak e, ilanında size söyleriz ya da ilgilenirsiniz, ona göre geri dönüş yaparız. Belki de YouTube'a koyduktan sonra da belki satılmış olur, bilmiyorum. Aracın dıştan anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Şimdi size aracın içinden bahsedeyim. Aracın içine gelecek olursak arkadaşlar sol taraftan başlayalım. Araçta katlan ayna var arkadaşlar. Bu çok güzel bir özellik. Hepsinde yoktur. Onun dışında aracı geri vitese aldığınızda sağ ayna aşağı iner. Bu gizli özellikten de açılır. Burada göstermem gerekirse far sensörü var arkadaşlar. Ön arka sis. Hız sabitleme. Buradaki zaten, e, menü bilgisi, B C tuşları ve en önemli özelliğe geliyoruz arkadaşlar. Pedal shift var. Buradan artı artı, eksi eksi veya tam tersi yapabiliyorsunuz. Buradan vites atabiliyorsunuz. Zaten araç otomatik.
Profesyonel bir teyip var arkadaşlar. Çoğunda diğer teyip olur. Çift yönlü dijital klima var. Rekoro koltuklar var gösterdiğim gibi. Onun dışında koltuk ısıtma ve park sensörü iptal tuşu var. Bu şeyden dolayı arkadaşlar. Ön tarafta sensör olduğu zaman e, uyarı vermesin diye istediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Araca sonradan takılan bir ekran var arkadaşlar. Bunu da takanlar bilir. Birçok özelliği falan var. Onun dışında araca sonradan eklediğimiz bardaklık var arkadaşlar. Orijinalle birebir aynıdır. Bunları alıp montajını yapabiliyorsunuz. Onun dışında Emrah, söylememiz gereken hangi özellikler var? Kol dayama zaten var.
Onun dışında araç e, hani iç aksam olarak zaten anlattığın gibi yağmur far, e, yağmur sensörü, far sensörü, park sensörü, e, yani Türkiye'deki en dolu bir yirmi dizellerden.
Evet, onlar da var.
Yani ben bu kadar dolusuna pek denk gelmedim. E,
Ben şey ekleyeyim. Diğer çoğu dizelden farkları e, koltuk ısıtma çoğunda yok. Onun dışında pedal shift'i sonradan eklediğimiz, eklediğimiz için de bu artı özellik katlanan aynalı çoğunda olmuyor. üç dört özellik genelde çoğunda yok. O yüzden e, Türkiye'nin en dolu dizeli olarak söyleyebiliriz. Araca zaten ekstralar da ekledik. Şimdi arkadaşlar sizin için teknik bilgiler vereceğiz. Bir de performanstan bahsedeceğiz. Aracın stok hali yüz altmış üç beygir der demez Emrah basmaya başladı. Bu arada araç yüz altmış üç beygir değil arkadaşlar, stok bilgisi. Araç şu an iki yüz artı ve üç yüz elli artı tork. Normali yüz altmış üç beygir iki yüz elli tork olması lazım. sıfır yüz de yedi nokta dokuz arkadaşlar. Normalde şu an altı altı buçuk arası falan veriyordur. Onun dışında Emrah, araca sen neler yaptın modifiye anlamında?
Şimdi aracı aldığımızda e, mekanik olarak yani yürür aksamı Mersin Motolab'da yapılmıştı. E, aldığım arkadaşım da yine tanıdığım bildiğim birisi. E, araca downpipe uygulandı.
Hı hı.
O M hibrit turbo var. E, büyük interkol var aracın üzerinde. E, komple yetmiş altı krom vardı Varex'le birlikte. Varex'i daha sonra muayeneden geçerken söktüm. Yerine sadece rezonatör taktım. Şu an rezonatörle yine aracı götürüyorum. Hani Varex taksam performansa muhakkak yine artı etkisi olacak. Ama e, çok fazla fark etmiyor. Zaten şehir içinde de çok fazla basamadığımız için artı malum aile aracı gibi kullandığımızdan dolayı
Evet, aile aracı olarak genelde eşi kullanıyor arkadaşlar. Ama D T C'yi kesinlikle açmıyoruz. Kapalı kullanmak zorunda çünkü araba sağa sola çok e, güçlü olduğu için sağa sola çok yanlayabiliyor. Tabii ki tamamen yanlama için de kilit diferansiyel şart. Ama kesinlikle bir bayan sürüyorsa açmaması lazım. Tehlikeli bir araç olabiliyor.
kesinlikle hani
Emrah araca hızlanma adına bir şeyler yaptı. Biz de modifiye anlamında birkaç ekleme yaptık. Söylemiştik, yarasa aynaydı, ön arka tamponda on yedi inç jant zaten vardı.
Emrah'ın bu arada e, unutamayacağı araçlardan biri olacak arkadaşlar. Araç satılık dediğimiz gibi. Bu biraz
Kesinlikle unutamayacağım tek araç diyebilirim. Ee, zaten <laughs> aynen kesinlikle.
benim de öyle olacak çünkü ilk aracım.
Yurt dışında sürekli çalışıyorum biliyorsun.
Hı hı.
Malum bu sefer Avrupa olduğu için muhtemelen ailecek gideceğiz.
Hayırlısı.
O yüzden aracı da hani en azından böyle bir aracı kapının önünde çok uzun süre yatırmak istemiyorum.
Şimdi şöyle bilgi daha söyleyeyim arkadaşlar. Biz Emrah'la yaklaşık on beş yirmi yıldır tanışıyoruz. Önceden de bisikletlerimiz vardı. Gençlik, bisiklet sporuyla falan uğraşıyorduk. Oradan tanışmıştık. Şimdi arabalarımız da aynı oldu. Bu güzel bir tesadüf aslında. Tekrar arabalarımız olduğu için tekrar bir araya geldik. Araçla alakalı ekleyeceğimiz çok bir şey yok arkadaşlar. Siz de genel olarak biliyorsunuz. Araç tavsiye edilir mi? Edilir. Çünkü iki sıfır turbo olarak geçiyor ve güçlü. Ee, o zamanların şartlarında da ekstra güçlü olarak geçiyor. Şimdi arabaların hepsi hızlı. Ama iki bin beş yılında böyle bir araç düşünürseniz hem teknolojik hem hız olarak bence çok iyi bir araba. Ben hala seviyorum, biliyorsunuz bende de var araba. Biz size şimdi hızlanma, performans, böyle eğlenceli biraz görüntüler verelim ve videoyu bu şekilde kapatalım. O zaman size iyi seyirler diliyorum.